Maalesef kansersiniz Furkan Bey.
Ne kadar zamanım var?
Çok zamanınız kalmamış.
Paramız yok dedik. Abilerini birbirine mi düşürmek istiyorsun?
Abi, ben tek kız kardeşinizim. Kızım yetim kalacak.
Ondan kurtulmalıyız. Abim yumuşarsa yanarız.
Onlar bizi küçük görüyor. Babam bencillikleri yüzünden öldü. Şimdi biz niye oraya gidelim?
Bunları biliyorum canım. Ama senin iyiliğin için buna katlanacağım.
Önüne baksana. Yine mi? Sen nereden çıktın ha?
Merak etme, ben de seni görmeye bayılmıyorum.
Bu kıyafetleri sana ve annene aldım. İsterseniz terziye götürün. Al.
Babamı evlendirdiğinde insanlar ne diyecek biliyor musun anne?
Çok şükür sonunda Vahap'ın baban olduğunu hatırlayabildin.
Sen bana baba bile diyemiyorsun. Evlenmişim, ölmüşüm. Sana ne?
Belki unutuyorsun ama yeni karın buraya gelecek ve ben de buradayım.
O zaman git.
Onlar yabancı biliyor ama bu karara mahkumdum ben. Senin için.
Uşna, bak kızım, Şehruz benim oğlum. Şehruz bu da Uşna, Zeynep'in kızı.
Sırça Saray, 5 Ocak Pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.